...hoş geldiniz Şeref Şadoğlu. Çok memnun oldum hanımefendi. Engin Özbey. Gümüş Hanım'ın ortağıyım. Nihayet tanışabildik. Ben de çok memnun oldum Engin Bey. Şeref Hanım böyle bir günüzde rahatsız ettiğim için... ...sizi kusura bakmayın. Ama Gümüş'e vermem gereken birkaç önemli dosya vardı. Ben sizi daha fazla tutmayayım. Tamam. Yarın telefon açarız. Teşekkür tamam? ederim uğradığın Hı. için. İyi akşamlar. Tekrar kusura bakmayın. Ha bu arada... Mehmet Fikri Bey'e saygılar. Aa, İyi hiç böyle böyle kapıdan olmaz. Daha yemeğe oturmadık. Siz de buyurun. Hem babam da uğramadan gittiğinizi duyarsa çok üzülür. Yok yok hiç rahatsız etmeyeyim ben şimdi. Hem zaten benim bir yere uğramam gerekiyor. Tamam. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Aa, hiç itiraz istemem. Hem bugün dostlarımızla birlikte olmak istiyoruz. Değil mi ama? Ee, e buyurun. Söylemem gerek şu çocuğa uyumadan önce bir şey verme diye. İnanıma yapıyorsun galiba. Ne alakası var Pınar? Gel kızım, Gelmeyeceğim hadi. ben. Aa kızım hadi. Tamam kızım hadi git sen. Ne hadi canım. Hadi. sanıyorsun sen Berk? Adam kalkmış, ayağına kadar gelmiş. Bize zarar verecek abla. Eniştemle görüşmeni istemiyorum. Sen başkalarının sözlerinden etkilenmeye başlamışsın. Saçmalıyorsun artık. Ah abla ah. Hadi artık çocuklar oturalım. Babacığım. Oo Engin hoş geldin. <laughs> i̇yi akşamlar. ne iyi gitmişsin. Vallahi zorla getirdim. Aşağıda bıdır bıdır bir şeyler konuşuyorlardı. Tanışmış mıydınız? Damadım Onur. <laughs> Memnun oldum. Ben de hoş geldiniz. Torunum Mehmet. <laughs> Torunum Bahar. Biz bugün tanıştık kendisiyle. Öyle mi? <laughs> Hadi buyurun sofraya. Yok yok. Ben gerçekten rahatsız etmeyeyim sizi. Ben sadece gümüşe güzel bir haber vermeye gelmiştim. Ama aşağıda söylemeye fırsatım olmadı. Ama madem bütün aile burada o zaman şimdi söyleyeyim. Gümüş biz senin dolandıran adamı yakaladık. Gözün aydın. Ha, anlamadım. Ne dolandırılması İyi akşamlar. İyi akşamlar. Doğuş nerede? Onu getirmedin mi? Hayır evde. O adam mı bıraktın oğlumu? Ya ilk aldığım işte adam da işte çek verince işler böyle yürüyor zannettim. Hay Allah. Üzüldüm şimdi. Aslında büyütülecek de bir olay değildi. Hallettik ve parayı aldık hepsi bu. Adam da ben de görüşmeye gittim önce ama Kaçtı işte benden. Allah Allah. Kızım niye haber vermedin? Biz müdahale ederdik. Dedi sizi Ay. üzmek istemedim. <laughs> ee, siz bu olaydan sonra mı ortak oldunuz Engin Bey? <laughs> yok yok. Bu olayla pek bilgisi yok aslında. Ee, o dolandırıcı adamı nereden buldunuz? Anneciğim tamam. Sağ olsun Engin Bey konuyu halletmiş. Ve parayı almış. Dedeciğim. Artık yemeğimizi yiyelim mi? Hı -hı. Başla servise kızım. İlişkinizin boyutu tabii ki beni ilgilendirmez. Ama ortada bir çocuk var. Her ne kadar anlaşmalı boşanıyor olsak da... ...henüz doğuşun ne olacağını konuşmadık. Ne olacak peki? Nasıl bir karar vereceğiz? Senin istediğini. Ben doğuşun bende kalmasını istiyorum. Sen? Tüh! Acele ettik. Keşke Gülsün'ü de bekleseydik. Allah gelenden de razı olsun, gelmeyenden de. ...şeyler varmış. Sonra konuşuruz olur mu? Doğru. Varmış gerçekten. Şu bilinmeyen şeyleri bana da anlatırsın herhalde. Nasıl bir ortaklığınız var? Siz de mi atölyede çalışıyorsunuz? Hayır hayır. Ee, ben Gümüş'e sadece lojistik destek veriyorum. Gerektiğinde birlikte çalışıyoruz yani. <laughs> Engin hiç de yabana atılacak bir rakip değil ona göre. Sıfırdan bir şirket kurup başarılı olmak... Her yiğidin harcı değildir. Babam da Gümüşün patronunu tanıyordu. Hep yaşlı göbekli bir adam sanıyordum. Bu kadar güzel, genç ve yakışıklı evet olduğunuzu yavrum. görünce çok şaşırdım. Çok teşekkür ederim Şeref Hanım. Çok naziksiniz. Ama düzeltmek isterim. Ben Gümüşün patronu değil. Ortay. <laughs> Gümüş benim tanıdığım en yetenekli tasarımcı. Bugünkü lansman pek düşündüğümüz gibi geçmedi ama yeni bir lansman hazırlıyoruz şimdi. Gümüş sayesinde yeni bir trend yakalayacağız. Yaptığı tişörtleri siz de görmüşsünüzdür. Ne kadar yetenekli olduğunu siz de biliyorsunuzdur. Evet. Çok güzeller. Bitti mi onlar yenge? Anlatıyordun ama. Sürpriz miydi yoksa? Yo değildi. Ah, ya maalesef hiç fırsat olmadı göremedik daha. canım, önemli değil. İlaç biraz problemli oldu. Yaşadıkları sarsıyor onu. Hiç kolay değil ki. Neyse ki durumu iyi. Doktorlar da öyle söylüyor. Bu öyle illet bir hastalık ki... ...yarın ne olacağı hiç belli olmaz. İyi düşünelim, iyi olsun. Bu durumda hala ne zaman döneceği belli değil. Ben de otelde kaldığıma göre... ...şu an doğuşun sorumluluğunu alamam. O zaman izin ver benimle kalsın. İstediğin zaman gelir görürsün. Tamam. Sanırım sende kalması şu an için en doğru karar. Zaten ben istesem de doğuş gelmez ki. Seni çok seviyor. İhale yarın sonuçlanıyormuş diye duydum. Evet. Yarın kısmetse belli olacak. Bu iş uluslararası. Rakipleri atlatıp ihaleyi alırsak... Çağdoğlu Holding'in geleceği için çok iyi olur. Siz hiç merak etmeyin. Rakip tanımıyoruz vallahi. Değil mi kaptan? Kesinlikle. Oo kusura bakmayın. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Ada, e, erken, erken doğru Lordris daha... konuşamadık bile. Kızım uyumadan görmek istiyorum da. O zaman akan sular durur. Her şey için çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Bekliyoruz gene. İyi akşamlar. hoşçakalın. Görüşmek üzere. İyi, i̇yi akşamlar. Kadar. Kaptan, millet hava atıyoruz. Aman, bizim dosya güvende değil mi? <laughs> Merak etme kaptan. Yanımdan bir an ayırmıyorum. Heh. Gözünü seveyim dikkat et. Tamam. Gümüş gerçekten çok özür dilerim. Önemli değil. Vallahi çok zor bir aileymiş. Neden öyle dedin? Sürekli bir gerilim. Yaptıklarından Mehmet dışında kimsenin bir haberi yok. Değişini baltalayan kişiyle aynı masada yemek yemek zorundasın. Çok zor bir durum. Senin buraya ait olmadan o kadar belli ki. Ee, sen Bahar'la ne zaman tanıştın? Hmm. Senden ve projemizden uzak durması için kendisini uyarmaya gittiğimde. Öyle mi? Neyse neyse yarın detaylıca konuşuruz. Tamam iyi akşamlar. Kızını öp benim için olur mu? Aa dur. Neredeyse unutuyordum. Bugünkü lansman için almıştım aslında ama her şey ters gidince unuttum. Ay ne gerek vardı ya? Uğur getirsin diye. Ay çok güzel bir şey bu. Gerçekten çok güzel. Hı. Açacağım bütün kapılar sana uğur getirsin demiş. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bütün gece surat as, sürekli laf sok, ondan sonra neden suratı asık diye sor. Yalan mı? Tek kelime bile etmedin. Annem zaten ikide bir sıkıştırıp duruyor neyiniz var diye. <laughs> tamam Pınar, tamam. Ben astım suratımı. Bütün suç da benim. Mutlu musun şimdi? Adam gibi özür dilemekten bile acizsin Onur. <laughs> Gümüş, uygunsan biraz konuşalım gel, gel. Mı? Mehmet burada mı? Yok yok gel otur. Ne oldu? Hem beni geriyorsun hem de etrafındakilerini olur. Ya tamam Pınar, özür diledim ya. Ha de. ben de yedim. Tavır yaptığını sanki anlamıyor muyum ben?